Hepinize merhaba arkadaşlar. Farming Simulator 0 TL başlangıcımıza kaldığımız yerden devam ediyor. Yanımda İdris. Evet aga.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala abone olun.
Bir de yanımda kardeşim var.
Bu arada.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar başlangıcımızı yapacağız. Öncelikle buğdayımız öbürkü bölümde büyüttüydük. Ve bir tane küçük biçer döver şeyi vardı. Onu sattım. Gözünüzün önünde şöyle bir biçer döverlere bakalım. TC95 2 milyar 2 trilyon diyor. Konuşmuyor, sorun yok. 2 trilyon diyor.
Neredesin?
Kredi çekeceğim.
Burada.
2 trilyon kredi çekiyor.
Neredesin hani? Ben oradayım.
Buradayım.
Ve biçer döveri alıyoruz.
Şey, hep vs attığın yerdeyim.
Arkadaki sesler şeylemen o ikisi arkada Minecraft Bedwars oynuyor. Ben de videoyu çekiyorum. Ya bol sohbetli bir oyun olarak, bir bol sohbetli seri olarak geçiyoruz ya. Şimdi şunları almayı düşünüyordum.
Aynen.
285 filan.
Hani neredesin?
Bunlar hileye kaçar diye şeylemedim ben arkadaşlar.
Buradayım.
Hani?
Bunlar da çok pahalı.
Japonya haritasındayım.
En ideal, en güzeli TC5
Eyvah.
Hani Selman vs attınız ya, oraya gel.
aldım. Şu an arkadaşlar 2 milyon borcumuz var Ziraat Bankası'na. Ödeyeceğiz. Kesici olarak
İdris abi.
Heh.
Gelsene oraya.
7.6 olanı aldım. Şöyle aracımıza geçelim.
Bekliyorum, hadi gel ya.
Az ses açalım arkadaşlar.
Buradayım, bekle.
Bir dakika. Haneye hayırlı uğurlu olsun. Hanemize. Şöyle TC5 seri S 7.6 metre tavla.
Şeye gelsene. Hani Silmem'le ikiniz
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
İdris abi.
Şöyle
Heh.
Duels.
Duels'e gelsene, Duels'e.
Şunu çıkartalım bir dakika arkadaşlar.
Tamam, geliyor.
Bekliyorum. Şu an onun önünde bekliyorum.
İttirerek çıkartmaya çalışacağım. Biraz sessiz olun ama aga.
Şöyle.
Arkadan ses geliyor.
Tamam hadi.
Ay senin sesin fazla çıkmıyor. Sen biraz şeyli konuş da Alperen sen biraz sessiz ol.
Tamam.
Çerdüver, yeni bir çerdüver aldık. Çok güzel oldu aslında. Ben video dışı arkadaşlar denedim şeyle bir.
Neredesin?
O küçük bir çerdüver şeyiyle. Çok zor, çok sıkıntılı olduğu için onu sattım.
Geliyor.
Bir çerdüver almaya karar verdim. Şimdi bunu Eve sağ salim
Duello'nun Şu an.
Neredesin?
götürebilirsek çok güzel olacak.
Duelse gel Duelse.
Ben de çıkacağım ya artık.
Çarptık ya.
Ben de çıkacağım. Ben de çıkacağım. Ben de MC'yi şeyi indireceğim.
Çıkıyor.
FS'yi indireceğim ben de.
Tamam.
Sen sildin mi aga geri?
Mod inmedi aga. Dosyasını ne silmişim?
Tamam hadi
Ha.
Bilmem.
görüşürüz ya.
O sorun Alperen'in 23'te de oldu. Bu videodan sonra oynarız lan. Açarız bir tane dünya, oynarız seninle.
Benimkini çekek ne yapak videodan sonra?
Seninkiyi de girsen de çek aga ya. Sorun olma. Zaten sohbetli seri olduğu için 0 TL başlangıç değil aslında.
Aynen doğru söylüyorsun.
Sohbetli seri olarak yapıyoruz ya.
<laughs>
O kadar alıştım artık ya. Önceden bir sesin çıkmasına utanırdım. Şu an videodayız ve öyle rahat konuşabiliyoruz. Şu an arkadaşlar şöyle göstereyim.
Duygulanız.
Duygulandınız.
Duygulanız.
Şöyle öbür video şu an atılıyor. Tam olarak atılmıyor ama internetten dolayı.
Video üstüne video atıyoruz he.
<laughs> Bir yandan video çekiyoruz, bir yandan video atıyoruz.
Severiz. Severiz.
Severiz. En sevdiğimiz.
Sevilen işte. Sevilen işte.
<laughs>
Severiz, seviliriz kardeş.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Kendimiz mi edit yapalım işte bazı yerlerde yok ya filan o tür editler yapalım mı kendimiz? Yoksa direkt şey editini mi koyalım? Siz ona yorumlarda karar verin. Ona göre yapalım.
Ulan.
Şimdi gidelim direkt tarlayı sürelim. Ziraat Bankası'na 2 trilyon borcumuz var. Bir de arkadaşlar gerçeklik bakımından faiz işlesin mi işlemesin mi?
Ben 23 yaşındayım.
Onu da yazın. Yorumlara yazın. Hatta aga faiz olayı olsun mu? İyice batak mı?
Olsun.
Tamam.
Olsun.
Faiz olayını da kattık.
Aga kaza yaptığında bu arada var ya, araba traktörün veya şeyini vurdun mu direkt tamirciye götür.
Arkada oynadım.
Tamam aga.
Arkada oynadığım oyun Max.
Ama işte traktörü götür. Traktörü değil.
Tamam. Arkadaşlar sorun ya. Faiz bence aga ilk bölümlerde faiz olmasın ya. Çok fazla zorlar.
Hı hı.
Ben şuradan.
5. bölümden sonra faiz olayını ekleyek biz. Öbür türlü ben çok fazla zorlanacağım.
Hı hı.
Ana, düzgün biçemedik. Olsun, ben onları alırım arkadaşlar, sorun değil. Şimdi başladık tarlamıza. Büyük tavla almam da aslında güzel oldu. Küçükle çok uğraşırdık da. Bu ne hız lan, az yavaş. Alperen az sesini kıs. Arkada Clash Royale'e geçti. Bir de FS20 mod indiriyor. Şimdi devam edelim. Nasıl kaybetmeyi beceriyorsun lan?
Ne bileyim ben. Benim karakter olmayınca olmuyor ya. Çıkamıyorum.
Sen oynamayı bilmiyorsun çünkü.
Yo, ben kendi karakterlerimle oynuyorum. Oyun ilk verdiği karakterler çok iyi.
Tamam git sen kupa kas. Eksiye girdiydim.
Nerede?
Onda. Bir yer gireyim dedim, eksiye girdim onun da arkadaşlar ya. İnşallah rahatsız olmuyorsunuzdur bu kadar sohbetli seriden.
Kaybettim. 3. 3.
0 TL diye şeyledik de sohbetli seri yapıyoruz. İnşallah rahatsız olmuyorsunuzdur. Bu arada soracak olursanız roleplay'e neden devam etmiyorsun diye. Roleplay işi pek de bana göre değil. Ben o roleplay'i yapamıyorum. Ondan sonra nasıl desem, tarlayı ekip sürdükten sonra bir iş kalmıyor. Benim de canım sıkılıyor açıkçası. Ondan dolayı devam etmek istemedim. Bir de para sıkıntısı çekiyorduk o modda. Ondan dolayı böyle bunda devam ediyoruz. Bu arada şu ana kadar denediğim, gördüğüm en iyi FS20 toplu mod linki. İsterseniz linki paylaşayım.
Bana da fazla.
Hatta kanalın linkini paylaşayım, oradan indirin. Şimdi devam edelim. Aga.
Hı.
Kapattın sandım. Sen ne yapıyorsun şu an?
Hiç.
Arkada bir şeyler hiç duymadım.
YouTube'da takılıyorum. Videonun inmesini bekliyorum.
İyi insin, sana çekeriz videoyu. Sen dün niye çıktın la bir ya?
Neyden?
Aramadan konuşuyorduk, baktım bir an gittin.
Şarj bilgi.
Ha, şarjdan dolayı. Şu an şarjım 24. Video çekmeyle uğraşıyorum.
Benim de 13. Sağda takıldım. Sizin kes.
Kabloyu bana uzat bakayım.
Kablo benim.
Ya bu kadar rahatlık olmaz ya.
Allah'ım bu kablo senin. Verdim evine verdim bu günlerde.
Anam ne oluyor?
Şarkı patlatın ya.
Şöyle geri geri gel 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 gel.
İdris abi şarkı söylemeyi biliyor musun?
Ne şarkısı?
Tamam sen.
Patlat bir tane şarkı ya.
Ne patlatısı?
Ankara söyle ama.
Ulan şu an hacı olsaydı yanımızda ne güzel söylerdi 2-3 türkü ya.
Oo, Hacı bir türkü patlatırdı burada.
Arkadaşlar eğer gelirse hacı dediğimiz namı değer Rıza arkadaşımızı çağıracağım ben videoya. Teyip olacak. Müzik söyleteceğim ona.
Zorla.
Yok lan zorla değil.
Zorla değil kardeş.
Aga ünlü edeceğim seni dedim mi tamam halleder. Tabi bu videoyu izlerse sorun. Bir şey olmaz ya. Bakayım devam ediyor. Oğlum ne oldu da tekrarlanıyor sen? Arkadaşlar bugün 7 Aralık Çarşamba. Bu iki video
Ya bugün 7'de bugün 10 lan bu. Senin 10 bugün 10.
efendim?
Lan bugün 10.
Ha pardon arkadaşlar, yeni diyorum ya, yanlış şey vermişim. Bugün 10 Aralık Çarşambaymış. Bu video Cuma günü gelir büyük ihtimal. Şu an atmaya çalıştığım ise Perşembe günü, yani yarın atılır. İnternet onu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar soracak olursanız şu yerdeki şeyleri, samanları ne yapacaksın diye. Ben koyun bakmayı açıkçası düşünmüyorum. Ama yorumlara yazarsanız koyun da bak diye onları ben direkt şey yapayım. Adını siz getirin.
Abi şarkı açsam bir şey olur mu?
Hayır, şey açma.
Telif atarız.
Adını sen getir.
Telif atarlar.
Heh, balya yapmayı düşünüyorum. Tabi size kalmış, yorumlara yazın.
Şu adam da ne güzel ya. 25 çekiyor.
Ya da aga sana soruyorum. Sen karar ver. Şey yapalım mı? Koyun da bakalım mı? Sadece inek mi bakalım?
Aga bence şey bu zamanları inek bakalım ilerleyen bölümlerde. Nakit daha fazla olduğunda koyuna geç bence.
Tamam. O zaman balya samanları balya yapmıyorum.
Yapma ya.
Tamam.
Hayvanlara versin belki.
Benim büyük bir tane tırmık almaya ihtiyacım var. Yoksa ben video dışı burayla uğraşamam. O otomatiğe verme varmış, tamam. Şimdi 2 trilyon borca girdik. Ben bir daha borca girmek istemiyorum. Artık trilyon diyorum. Öbürkü videoda izlerseniz yarına filan tartışmasını yaptık biz dünkü videoda.
Hı hı.
<laughs> Hala aklımda ya.
Niye ki?
Ne bileyim aga, hatırladıkça gülüyorum. Aga Alperen sana yazıyor özelden Minecraft oynayak mı diye.
Sen neden şimdi söyledin?
VS atmak istiyormuş seninle.
Çıkıyorsunuz da.
Ya bir
Bedwars yerinde VS atak mı diyor.
Ata gel.
Oh be. Bak. Senin için hilesiz bak. Senin abim için değil bak.
Bana hileyle geliyor.
Bak.
İdris'e hilesiz geliyor arkadaşlar. Böyle bilirsin bu çocuk.
Sen abimsin.
Allah.
O.
Duvarın içinde spawn oldum. Bu nasıl bir şey?
O benim abim.
Heh geldim. Alpo gel hadi.
Bekle ya, daha oyuna girmemişim.
Lan ben dream değil mi?
Adam oyunda ne yapıyor?
Ben dream değilmişim. Dur bekle. Dream yaptım kendime.
Şimdi arkadaşlar
<laughs> Adam dream yapıyor. Bekle, görüşeceğiz sonra.
yeni traktör almayı düşünmüyorum.
Çok bağırma da.
Bir, param yetmiyor.
Hadi gel duvarla.
İki,
Bekle geliyorum.
ikinci neden daha erken. Aslında bir kredi daha çekip şey yapabilirim de 2 trilyon borca
Hadi gözüm hadi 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 hadi.
Bir dakika bekler misin?
girmişim. Bir daha girmeyi de düşünmüyorum.
Bekliyorum.
Şimdi burayı da alak, tamam, bitiyor. Burayı da aldık mı tamam. Şimdi Ford'umuza geçtik. Şöyle
Geldin mi?
şöyle bir buğdaya bakalım.
Bekle geliyorum.
Ne kadar, nereden?
Doğmuyor. Gir.
11 tahıl deposu diyor. Tahıl deposu.
Neredesin şu an?
Çiftlik diyor.
Başlangıçta dönüyor.
Tahıl deposuna.
Dönülüyor.
Şu an
Aslında arkadaşlar tahıl deposuna gidebiliriz.
şeye gel. Selim abim seni yenmişti, oraya gel.
Bug'lı filan değil orası.
Şimdi gidelim.
Duello'ya.
He. Oradayım, bekliyorum.
Tamam, girdim o tarafa.
Şimdi gidelim.
Duello on tarafa girdim. Sen neredesin bakın ben.
Bekliyorum. Aa, gördüm.
Benim skin'i biliyorsun sen.
Gördüm.
Aga fazla bağırman ya.
Ha, ben seni girdim.
Gel.
Hadi yürü.
Civciv adam gibi ya.
Şimdi arkadaşlar arkamdaki romork 10 ya da 11 ton alıyor.
Hadi.
Hadi gir.
Ben bir
3, 2, 1 bas.
3, 2, 1.
bakayım şu kaç ton alıyor.
Gelmedik. Çık çık, gelmedik.
Aynen.
Yatağa bas.
Nereden çıkıyor?
Yatağa.
Şey kaç ton
Ne?
Yatak yatak.
alıyor acaba şu şey ya? Biçer döver.
Ha.
Yeşil olunca çıkarıyor. Kırmızı olunca çıkarmıyor. Bir kere bassan yeter.
Geliyor.
Heh, geldin gel. Arkandayım.
Oha lan bir anda doldurdu.
Ay o değilsin sen ya.
Aa, içinde azıcık bir şey kalmış.
Dur geliyorum, bekle.
Şimdi arkadaşlar gidelim
Bekle dur.
Heh, arkandayım arkandayım.
tahıl deposuna.
Gel.
Hadi. Yürü.
Bak.
Hadi bekle. Tıkla.
Abim
Dur bekle.
1 1
Tıkla.
biraz daha sessiz.
Tam 3, 2, 1.
1 1. Geldik mi?
Başkası geldi.
Gelmedi. Ben de çıktım. Çık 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 çık.
Başkası. Ben de çıktım.
Ben de çıktım.
Pardon arkadaşlar, elim çarptı. Şimdi arkadaşlar bunu tahıl deposuna götürelim.
Bekliyorum ben.
Ya bir tane traktör alsak mı ya?
Ben de gidiyorum.
Bekle orada beni.
Biriyle bir iş yaparken öbürkü
Gelemedim.
Gel bas.
şey yapa koysa.
Say.
Geldin mi?
Dur.
Geldin mi?
Say.
Küçük traktörler.
3, 2, 1, bas.
Yok, başka biri.
Sen gel.
185 İtalyan kabin almayı düşünüyorum ya.
Sen bas bas çık.
Hayır, çıkamadım.
100 milyon
Çıkamadım.
Ben çıktım.
gerek.
Dur, ben de çıkıp giriyorum oyuna. Bekle.
Ben.
Bir de yeni tarlayı biz en fazla 2 ya da 3.
Bekle, geliyorum.
bölümde alabiliriz diye düşünüyorum.
Dualyo. Geldim. Neredesin?
Ya da aga ya şey kanalı açık olsun mu?
Bekliyorum orada. Neredesin?
Yoksa çok zorlayacak ya.
Ne?
Neredesin? Ha, arkandayım.
Kanalo diyorum.
Gel.
İlk 5 bölüm açık olsun mu diyorum.
Tamam.
Hatta onu izleyiciler karar versin.
Biraz.
Bekle.
Hadi.
Dur.
Git.
3, 2, 1, bas.
3, 2,
Arkadaşlar yorumlara yazın. Kanalı açık olsun mu olmasın mı?
Çık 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 çık.
İlk bölümde biz yasakladıydık kanaloyu.
Çık.
Çok fazla kazandırıyor diye.
Çıktı.
Ama ilk başta çok ihtiyacımız var.
Au. Biraz beklemem gerek. 30 saniyelik.
Ben de çıkamadım ya. Neyse oyun oyuna çıkamadım ben.
Abim uğraşma işte Minecraft'la. Başka oyunlar var, onları oynaya koy.
Böyle öyle dedim.
Ben normal kendim oynayacağım ya.
Çocuk seni kırmamak için giriyor.
Ne?
Single player oynayacağım.
Tek başına oynayacakmış.
Single player oynayacağım.
O ne lan?
Ha arkadaşlar, Minecraft videosu gelmesini istiyorsun.
3 kişi Minecraft videosu gelir mi lan? 3 kişilik.
3 kişi zor aga ya. Aynı bağlantılarda değiliz ya.
İnternet olarak mı?
Hı hı. O imkandan dolayı zor.
Ama bizim ikimizin videosu var. Attım.
İkimiz, kardeşimle ben videomuz var. Yine atmayı düşünüyorum aslında, Minecraft olur. Ben niye satılmıyor?
Ama fer yüksek bir sürüm.
En son sürümde 1.21.10 Fabric modlu.
Neredesin İsa?
Mod dediğimde arkadaşlar öyle ilk videolardaki gibi, ilk Minecraft videolarımdaki gibi modlar değil tabi.
Dur ya. Oynamak istiyor musun?
Allah Allah, neden bu böyle yapıyor?
İsa abi.
Yani
Oynamak istiyor musun?
Arkadaşlar ben buramı olsa atacağım ya.
oynuyorum da.
Tek başına oynuyor abiciğim.
Oynayacağım, giriyor.
Bir türlü tam gelire bakamadım. Bir dakika arkadaşlar, şuradan bir çevireceğim.
Tamam. Kapadı.
Şöyle, bu arada İdris gitti.
Annesi çağırdı.
Ailesi şeyledi, kızdı galiba. Devam ediyoruz videoya. Olsun.
Tabii kızlar çok uzun.
Yavrum ork takıldı. Olmuyor, olmuyor. Çık ha. Şöyle.
6 dakika önce
Yine takıldı ya.
bunu kim attı lan?
Şu ramork gibi kötü bir ramork görmedim ya. Abicim artık sessiz olabilirsin. Heh. Şöyle. Tam şey yok, bakamadık bir türlü ya. Biraz sessiz kalacağım şu an arkadaşlar. Acaba kanalı eksem mi, ekmesem mi?
Acaba kanola ekili bir tane tarla alsam mı? Kredi çekip almasam mı? Romork. Sadece içindeki ekinlerin bitmesini bekliyorum. İçindeki buğdayların hepsini ben bir satayım. Ondan sonra romor da satacağım. Bu kadar kötü bir romork görmedim ya. Dök garik ya. Bu kadar saçma bir romork görmedim ya. Tamam. Şekil şükür güzel. Ama olmuyor böyle de. Uğraştırıyor insanı. Sinir ediyor. Şöyle ben bir romorklara bakayım arkadaşlar bir yandan. Bu olmaz. Beleş çünkü. 31 ton diyor. Bizim şeye göre değil bunlar. 45 ton ama şey değil. 55 ton. 33 ton. Şu romork çok kötü bir romork. Her şeyi alıyor. Çok güzel. Ama sıkıntı. Bu da kesin bunun gibi bir şeydir. O yüzden bakmıyorum. 100 ton kipir diyor. 45 ton diyor. Şu 75 ton çok pahalı. Bunlar da çok pahalı yo. Her şey alıyor. 3 yol. White, red, blue. 14.000'e şu 35 tonluk içi her şeyi alan mavi romo aldım. Şimdi satmış. Çok şükür. Bu romo satacağım artık. İşim kalmadı. Şimdi öbür romorku sat. Kurtuldum ya. Çok güzel. Şimdi gidelim hemen. Alalım romorkumuzu. Hemen eve gidelim.
Ben süreyim mi?
Sen sürme. Bu video romo alırım. Eve götürürüm. Sonra da bitiririm. Neden? Bu videoyu fazla uzun tutmayalım.
Bir de sadece tarlayı sürmek kaldı. O da çok uğraştıracak. Çünkü çok küçük bir şeyimiz var. Tırmık olarak geçen. Pullumuz var, çok küçük.
Saat kaç? 21.
Saat 9.30.
Annesi kırmıştır demiştim.
Yarın okul var ya Alperen.
Evet, doğru.
Şimdi gidelim. Gidelim gidelim.
Ya mesaj lazım yaparım.
Traktör almayı düşünüyor musun diyen varsa şu an düşünmüyorum.
Ama şu an
Az önce düşünüyordum. Neden şu an düşünmüyorum? Hemen açıklayayım. Borcun içindeyim. Almayı da şey yapmayı da düşünmüyorum. Şimdi şuraya girelim. Romo'muzu alalım, gidelim. Biraz kasıyor ya. Şarjım aslında o. Oğlum hayır. Şimdi gidelim. Low. Bas abi, git eve. Eve gideceğim. Ben arkadaşlar video dışında tarlayı süreceğim. Hatta bu kadarlık olsun bu videodan, fazla uzun tutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.